Çocuk ve dünyanın dostlukları gün geçtikçe ilerledi. Her gün yeni bir macerasını anlatıyordu dünya. Dünya anlatmaktan mutluydu, çocuk da dinlemekten. Tek dinleyicisi çocuk değildi tabii. Uzaydaki yıldızlar, gezegenler, göktaşları, ay ve hatta güneş. Hepsi dünyanın bu tatlı muhabbetini iple çekmekteydi. Ama bir gün beklenmeyen bir şey oldu. Dünyanın canı çok sıkkındı. Minik arkadaşıyla dertleşmeye başladı. Bazen kirleniyordu. Havası, suyu ve ormanları. Bu üzerindeki canlıların yaşamını çok zorlaştırıyordu. Halbuki o her zaman pırıl pırıl ve tertemiz olmak istiyordu. Bir de ihtiyaç sahibi insanlara yardım edilmediğini görünce çok üzülüyordu. Bütün bunları uzun uzun konuştuktan sonra çocuğun kulağına bir cümle fısıldadı. İşte bütün dünyayı heyecana getiren ilham o cümleyle başladı. Çocuk masanın başına oturdu ve saatlerce yazdı, yazdı, yazdı. Sonra kuşları yardıma çağırdı. Birbirinden eşsiz kuşlar mektupları sahiplerine ulaştırmak için masmavi göğe doğru havalandı. Çocuk en güzel oyuncaklarından bir sepet hazırladı ve kapının önüne bıraktı. Üzerinde bir not vardı. Dünyanın herhangi bir yerindeki arkadaşlarıma hediyemdir. Gücüm bu kadarına yetti. Dünyanın dört bir yanında benzer manzaralar yaşanmaya başladı. Bir yazar yıllardır biriktirdiği en güzel kelimelerini koymuştu kavanoza. Bu güzel kelimelerin hayatınıza yayılması duasıyla. Dağ başında oturan bir amca ve teyze yıllardır gelmeyen misafirleri için elleriyle yaptıkları ballı şekerlemeleri koydular kapılarının önüne. Hayatınızın bal gibi tatlı geçmesi duasıyla. Notu kazara gören güvenlik görevlisi uzun yıllardır yalnız çalıştığından içinde biriken muhabbeti bıraktı hemen yanı başına. Bahçelerindeki bütün meyveleri toplayan çocuklar heyecanla kasaları üst üste dizdiler. Yorgun ama aşırı mutluydular. Bir ressam bütün renklerini bıraktı bir köşeye. Bu renkleri dünyanın dört bir yanından toplaması yıllarını almıştı. Ama onlara dünyanın öbür ucundaki hiç görmediği insanların daha çok ihtiyacı vardı. Fırıncıların bir araya toplanıp yaptıkları kurabiyelerden bir dağ oluşmuştu bile. Bir bebek ilk kelimelerinden olan selamı bir balon gibi uçurdu ellerinin arasından havaya. Selam dalga dalga yayılsın istedi belki de yeryüzüne. Çuvallarla bakliyat bırakıldı kapılarının önüne. Bir koleksiyoncu en güzel zamanlardan kalma saatleri toplamıştı. Hepsini birden bağışladı.
Bundan daha güzel bir zaman olamazdı saatlerimi insanlarla paylaşmak için dedi. Taptaze örülmüş battaniyeler, atkılar, bereler, yelekler tertemiz paketlenmişti, her biri birbirinden güzel ve özel. Kalemler ve üzerlerinde en güzel notlarla kağıtlar her yerdelerdi. Hayallerinize bir kalem ve kağıt kadar yakın olduğunuzu unutmamanız dileğiyle. Aşçılar binbir tarif yazdı. Mucitler de girdi devreye. Suyu bulana kadar uzayan akıllı borular ürettiler. Böylece insanlar, hayvanlar ve de bitkiler asla susuzluk çekmeyecekti. Bir başkası sebzeleri incecik kesebilen bir alet icat ederek sağlıklı, bol vitaminli cipsler üretti. Böylece denizdeki dalgalar gibi iyilik yayılmaya başladı dört bir yana. Teşekkür, tebessüm, zarafet, neşe, anlayış, ferahlık ve huzur peşinden geldi. O gece insanlar başlarını yastığa huzurla koyup uyudu. Yıldızlar gece boyunca vızır vızır kaydı. Sabah namazına kalkan insanlar muhteşem bir manzara ile karşılaştı. Yıldızlar bu güzel hediyelere postacılık etmişti ve herkes uyandığında kapısında onları çok sevindirecek hediyeler buldu. Çocuğun ve dünyanın hayali gerçek oldu. Ne söylemişti dünya çocuğun kulağına? Ben bildiklerimi anlattım. Şimdi paylaşma sırası sende. İhtiyaç sahiplerine zekatını vermelisin sen de.